Hangi hayvanın üç kalbi vardır?
A. Ahtapot, B. Yılan, C. Kurbağa, D. Penguen.
A. Ahtapot doğru cevap. Hangi gezegen Güneş sisteminde en hızlı döner?
A. Jüpiter, B. Venüs, C. Merkür, D. Dünya.
A. Jüpiter doğru cevap. Hangi sebze yer altında yetişir?
A. Brokoli, B. Ispanak, C. Patates, D. Lahana.
C. Patates doğru cevap. İtalya'nın başkenti neresidir?
A. Milano, B. Roma, C. Napoli, D. Torino.
B. Roma doğru cevap. Mor rengini elde etmek için hangi iki rengi karıştırmalıyız?
A. Kırmızı ve sarı, B. Mavi ve sarı, C. Kırmızı ve mavi, D. Yeşil ve mavi.
C. Kırmızı ve mavi doğru cevap. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu şehir hangisidir?
A. Medine, B. Kudüs, C. Taif, D. Mekke.
D. Mekke doğru cevap. Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü bilgi dolu yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım eğlendiniz ve yeni şeyler öğrendiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bilgiyle kalın.